Arabaları seven biriyim. Onu bir öncelikle söyleyeyim. O makine sesi sanki bana müzik sesi gibi gelip heyecandan bu işi sevdim, öğrendim iyice. Profesyonel yaptık ve bu işe girdik. Her şeyi göze aldım. Hatta arabanın farlarını <laughs> bozdum. Öyle söyleyeyim, motoru yıkarken. İşi bilmeden direkt girdim ve yaptım. Sadece arabanın farları bozulmuştu müşterinin. Aldığımız parayı da adama geri verdik. Farlarını yaptırdık. Öyle söyleyeyim. Ama ondan sonra hiçbir hata yapılmadı. Öğrendik. Mehmet Erçevik. 1984 senesinden beri Beykoz'da ikamet ediyorum. Evliyim. İki çocuk babasıyım. Bu mesleğe gönül verdik. <laughs> Devam ediyoruz. Bu sektöre özel şoför olarak çalışıyordum. Bir abim var, Yücel abimiz. Onun dükkanına gire gele gire gele dedim ben bu işi yaparım ve bir giriş o şekilde aldım elimize makineyi, 15 senedir bu işin içindeyiz. Oradan kaptık. Firmamızda arabanın aklına gelen her şeyi sunuyoruz. Tampon boyama, kaportası, pastası, cilası, iç temizliği, modifesi, her şeyini uyguluyoruz araba. Adam müşterimiz ne istiyorsa hiçbir zaman geri gitmiyor. Onlar olur, öyle gider. Bu araba kirli geliyor ya bize. Bu araba buradan parlayınca benim çok hoşuma gidiyor. Araba bildiğiniz fabrika ayarlarına geri dönüyor. Ben orada araba izliyorum, arabayla muhabbet ediyorum. Size öyle söyleyeyim. Otururum şu merdivenin başına. Neydi, ne oldu diye ben arabayla muhabbet ederim. Ya bu gerçektir. Araba yıkamak kolay. İşi bilirseniz kolay. Ama normal şartlarda çok zor. Arabanın davlumbazları olsun, jantları olsun, içi olsun, kalorifer peteklerin içi olsun ki bunları yapan yok bizim sektörde. Suyu vuran yıkama oluyor gidiyor. Koltuk altları, bagaj araları. Ben onlara çok dikkat ederim. Petek aralarıyla bagaj aralarına. Bir de koltuk araları vardır. Oraları hiç şey yapmazlar. Yapılmaz yani. Ama biz çok dikkat ediyoruz o konulara. Doğru yer öncelikle dükkana bir bakılacak. Dükkanın temizliği, malzemesi. Gerçi şu anki arkadaşlar çoğu malzemeleri bilmediği için araç sahipleri her yerde yıkatıyorlar. O konuda dükkanın önce bir girişine bakacaklar. Dükkan temiz mi? Adam böyle dükkana girdiği zaman bak burası 10 numara bir dükkan diyecek ki adam diyecek ki ben bu arabayı temizliğe veriyorum. Adamın dükkanı zaten temiz. Bu işi yapar. Ama adam dükkana girecek, kapıdan bir bakacak dükkan leş. Pislik içinde, o adam o arabayı geri götürür.